Bugün 16 Ekim Dünya Gıda Günü. Biz de vatandaşlara yedikleri gıdalara dikkat ediyorlar mı veya aldıkları ürünün son kullanma tarihlerine bakıyorlar mı diye sorduk. Bakalım nasıl cevaplar aldık.
Pek beslenemiyorum bu şartlarda. Sağlığıma dikkat etmeye çalışıyorum, spor yapmaya çalışıyorum ama yeterli gıdaları alamıyorum.
Peki aldığınız ürünün son kullanma tarihine bakıyor musunuz?
Bakıyorum genelde. Bilinçli bir tüketici olmaya çalışıyorum. Hatta yakınlaşan tarihli ürünleri de almamaya dikkat ediyorum.
Evet, ediyorum.
Peki aldığınız bir ürünün son kullanma tarihine bakıyor musunuz?
Valla marketlerin kolay kolay öyle açık paket ürün almıyorum ya. Hep açık kullanıyorum.
Peki sağlıklı beslenmek için nelere dikkat ediyorsunuz?
Zeytinyağı, kırmızı et.
Etmeye çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla.
Peki sağlıklı beslenmek için neler yapıyorsunuz? Neler yiyorsunuz?
Yani sağlıklı beslenmek için genelde doğal gıdaları tercih ediyorum. Paketli gıda almamaya çalışıyorum. Son kullanma tarihi benim için önemli. Bakılması gerektiğini de düşünüyorum.
Tarihlerine bakar mısınız?
Tarihine bakarım.
Peki sağlıklı beslenir misiniz?
Evet, sağlıklı.
Sağlıklı beslenmek için neler yapıyorsunuz? Nelere dikkat edersiniz?
Spor yapıyorum bol bol. Yemem içmem dikkat ederim.
Yani değişiyor. Genelde beslenmeye çalışıyorum ama işte sağlıksız gıdalar yediğimizde oluyor.
Peki sağlıklı beslenmek için neler neler yapıyorsunuz? Nelere dikkat ediyorsunuz?
Ya genelde şekerden, işte tuzdan, o tarz şeylerden uzak durmaya çalışıyorum. İşte fast food falan yememeye çalışıyorum. Sebze, meyve öyle tüketmeye çalışıyorum genelde.
Peki aldığınız ürünün son kullanma tarihine bakıyor musunuz?
Genelde bakmıyorum.
Ben kendi şahsıma konuşuyorum. Böyle kesinlikle dikkatli beslenmiyorum. Yani ve aldığım ürünlerin fiyatına bakmadan alıyorum. O şekilde yani.
Peki son kullanma tarihine dikkat eder misiniz?
Kesinlikle bakmıyorum ona. Hatta hiç fiyata bakmadan alışveriş yapıp ödeme yapıyorum.